Güzel bir geceydi, hoş bir geceydi. Hepinize iyi uykular diliyorum. Ciao.
Sabaha görüşürüz. Yaşar.
Bir dakika, hop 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 hop. Baba nereye? Ne oluyor?
İki kelime konuşacağız, muhabbet edeceğiz.
Baba ayıp olmuyor mu çoluk çocuğun yanında?
Babacığım, çok ayıp. İkinizin aynı odada kalması yakışık almaz.
Ne yapacağız o zaman anne?
Şimdi şöyle yapacağız. Bir dakika dur Ender. Ender! Hop! Gel buraya. Salak ayakta uyuyorsun, gel buraya. Hop. Şimdi çözdüm, dinleyin beni. Ben Ender'le beraber benim odada kalacağım. Yıldız'la Zöhre beraber kalacak.
Ben de.
Babamla Yıldız'ın odasında kalacak, tamam mı? Herkese iyi geceler, hadi.
Haydi.
Ben nerede yatacağım şimdi?
Nasıl yani, sen Yıldız'la kalmıyor musun ya?
Ha ben bu kadınla yatıyorum baba.
Aa bir dakika, ben buldum şimdi. Söyleyeyim mi ne geldi aklıma? Yaşar'la ben babamın odasında, Ender Yıldız'ın odasında. Yıldız gel yavrucuğum, sen bizim odada, Zöhre de Yıldız'ın odasında. Ay çok güzel oldu, rahatladım, bitti.
Ben bu kadınla mı yatacağım?
Ha.
Kıskanç herif. Ha? Utanmıyorsun değil mi küçücük kızla aynı odada? Ben karı. Şu kadar meseleyi çözemiyorsunuz. Şu kadar. Çözemiyorsunuz bunu ya. Formülü basit. Siz ikiniz ana kız şu odada.
Gel hadi anne.
Sen oğlunla bu odada. Geri kalanlar da şu odada. Bu kadar.
Yürü hadi, hadi herkese iyi geceler. Hop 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 hop. Bir dakika, bir dakika, herkes gelsin. Bir dakika, tufaya düştük. Babacığım biz sabahtan beri siz aynı odada kalmayasınız diye bütün bu zırıltıya katlanmıyor muyuz?
Baba çok ayıp, senden hiç beklemezdim.
Sana da bir şey beğendiremiyoruz be Yaşar be.
Tamam buldum. Hallettik. Şimdi Kenan'a telefon edeceğim. Ben akşam Kenan'da kalacağım. Kenan gelip burada kalacak. Siz de ne yaparsanız yapın, iyi geceler.
Baba!
Ben Kenan'la kalmam.
Ben kalacağım, ben!
Tamam o zaman gel karıcığım.
Nasıl çözüyor her şeyi değil mi babanız?
Anne aile parçalandı. Nerede yatacağız ya?
Benim uykum geldi.
Evet, sucuklu omletler geldi.
Ay eline sağlık Kenan.
Kenan! Ne oluyor lan?
Abi misafirimiz var. Şöyle güzel bir sofra kurmayalım mı ya?
Başlarım lan şimdi misafirine sofraya. Bu ablayı daha göndermediniz mi ha? Gitmeyecek mi bu?
Gitmeyecek efendim. Bütün gece bu konu konuşuldu. Tamam mı? Kararlara saygılı olacaksın. Burası demokratik bir ev. Gitmeyecek. Oylama yapıyorum. Prensesimin gitmesini isteyenler,
Hadi.
gitmesini istemeyenler karar verilmiştir. Gitmiyor.
Babacığım affedersiniz, ben çekimser kaldım çünkü ben kimsenin mutsuz olmasını istemiyorum. Onun için böyle böyle oldu ellerim, affedersin.
Prensesim sucuk. Yalnız sucuğunu yiyeceksin. Hep sucuk yiyeceksin. Yumurtayı boş ver. Yumurta nedir be? Yaşar'la kediye veririz yumurtayı. Boş ver.
Anlaşıldı. Bu iş güzellikle olmayacak. Yaşar abi. Yaşar abi. Yaşar abi.
Yaşar abi. Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Ben de korktum ya.
Abi, Zöhre teyzenin telefonunu arakladım. Bak canım oğluşum diye kayıtlı.
Aferin lan. Aferin lan Kenan. Aferin, hemen arayalım. Gelip alsınlar analarını. Alo. Dinle bak kardeşim. Anan yanımızda.
Ulan yine liselerde adandı. Kapat lan telefonu, kapat.
Kardeşim ne liselisi, dinle beni. Ben Yaşar Küçükbaş. Anan babama kaçtı. Hemen gelip alın ananızı.
Orası neresi arkadaşım?
Ya bırak şimdi bu ayakları kardeşim. Ananın hayatı tehlikede.
Ne hayatı?
Cinsel hayatı. Eğer bir an önce buraya gelip ananı almazsan yakında hepimize boy boy kardeş gelecek, haberin olsun.
İyi de benim anam yaşlı. Nasıl olacak o iş?
Ya işte asıl önemli olan da o ya. Kardeşim sen benim babamı tanımazsın. Babam inatçı. Oluncaya kadar zorlar kadıncağızı. Hemen hemen tabii. Bak bir an önce İstanbul'a gel. Beni bu numaradan ara, tamam mı? Hadi eyvallah.
Abi, niye evin adresini vermedin?
Oğlum eğer bu işin arkasında benim olduğumu öğrenirse babam hayat boyu benimle konuşmaz. Sen de bir şey söylemeyeceksin Kenan'ım. Mık.
<laughs> Tamam abi.
Aferin.
<laughs>